SporMag'den herkese merhabalar. Bu haftanın spor dünyasında kaynayan dedikoduları ve bomba haberleriyle sizlerleyiz. Eğer hazırsanız hemen ilk haberimizle startı veriyoruz. Geçtiğimiz günlerde Avrupa Süper Ligi kuruluyor dendi ve ortalık birbirine girdi biliyorsunuz. 12 dev Avrupa kulübünün kurduğu Avrupa Süper Ligi büyük kaosa sebep oldu. UEFA ve FIFA bu organizasyona sessiz tabii ki de kalmadı. Kurucu takımların taraftarları da oluşuma tepki gösterince özellikle İngiliz kulüpleri tarafından geri adım atma kararı alındı. UEFA ise kulüplere tarihin en büyük tazminat davasını açmaya hazırlanıyor. 12 kulüp aleyhinde uluslararası mahkemelerde 50 milyar euroluk dava açılacağı konuşuluyor. Bütün bu olayların ardı arkası kesilmezken Real Madrid'in başkanı Florentino Perez'den de Avrupa Süper Ligi ve Türkiye açıklaması geldi. Avrupa Süper Ligi'nin askıya alındığını açıklayan Perez yaptığı konuşmalarda sürpriz ifadeler de kullandı. İspanyol yönetici sözlerine diğer fikirlere de açığız. Ancak daha küçük liglerden bir takım girmek isterse, örneğin Türkiye'den, buradaki problem paranın rekabetin olacağı büyük maçlardan gelecek olması. Rekabet olmayan maçlar para kazandırmaz şeklinde sözlerine devam etti. Fakat şunu da hatırlatmış olalım. Daha önce kupayı finalde bir Türk takımına kaybetmişlerdi. Kylian Mbappe'nin Yağmur Taktaş'a attığı mesajlar ifşa oldu. Paris Saint-Germain formasıyla son döneme damgasını vuran Kylian Mbappe'nin Yağmur Taktaş'a Instagram üzerinden attığı mesajlar ortaya çıktı. Yağmur Taktaş daha önce de Emre Mor'un kendisini evine davet ettiğini ileri sürüp sonrasında da yaşananları paylaşmıştı. Emre Mor'un kendisinin evine davet ettiğini ileri süren Taktaş, Galatasaraylı EmreMor iyi bir oyuncu. Türkiye'ye yeni geldi. Sosyal medyada yaklaşık 2 milyon takipçisi var. Bana sosyal medya üzerinden mesajları kendisi yolladı. Konuştuğumuzda daha önce görüştüğümüzü de söyledi ama ben hatırlamıyorum. Emre Mor'la bir araya geldik. Gece kulübünde değil. Ben dünya starlarıyla konuşuyorum. Onların da mesajları var ve istesem onları da ifşa ederdim. Emre benden yaşça küçük. Ben küçük erkeklerden hoşlanmıyorum. Ben 23 yaşındayım ama bana bir şeyler öğretebilecek insanlarla iletişim kurmak istiyorum demişti. Bunlar önceki açıklamalarıydı. Şimdi ise YağmurTaktaş, Kylian Mbappe'nin kendisine attığı mesajlarla gündeme geldi. Daha önce İstanbul'a gelen ve Yağmur Taktaş'la otelde buluşan Mbappe'nin Taktaş'la İstanbul'da yeniden buluşmak istediği öğrenildi. Otelden fotoğraflarla birlikte buluşma isteğinin yer aldığı mesajlar su üstüne çıktı.
CanYaman ve Diletta Leotta'sız bir SporMag gerçekten artık düşünemiyoruz ve yine onların haberiyle devam ediyoruz serimize. CanYaman ve DilettaLeotta aşkı son mu buldu? Bu yılın Ocak ayından beri aşk yaşayan ve kısa süre içerisinde evlenecekleri konuşulan Türk aktör CanYaman ve İtalyan spor spikeri sevgilisi DilettaLeotta hakkında beklenmedik bir iddia ortaya atıldı. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Diletta Leotta'nın annesiyle tanışmıştı CanYaman ve yeni evlerinden de fotoğraflar paylaşmışlardı. Ancak İtalyan basını son günlerde kriz yaşayan ikilinin ayrılık kararı aldığını ve Can Yaman'ın bunun üzerine Türkiye'ye döndüğünü, hatta Instagram hesabını da kapattığını yazdı. Gerçekten de Instagram'ı hala kapalı. Bütün bunlar ikili arasında bir kriz yaşandığı şeklinde yorumlandı. Başakşehir'in tecrübeli kalecisi VolkanBabacan ve eşi Hilal Özdemir, ikiz bebekleriyle Arnavutköy'de objektiflere yansıdı. Araçlarını yol kenarına park edip sahildeki bir banka oturan çift bebekleri Ayşe ve Bade'ye mama yedirip sonrasında da uyuttular. Demek ki pandemi zamanlarını bu şekilde değerlendiriyorlar ailece. Göztepe'li futbolcu AlpaslanÖztürk'ün eşinden iddialı açıklamalar geldi. Kariyerine 16 yaşında modellikle başlayan, sonrasında da sunuculuk ve moda tasarımla devam eden Alpaslan Öztürk'ün eşi Ebru Şancı, "Alparslan aslında benim eserim" dedi. Alparslan'ın önce 32 dişini birden yaptırdık. Sonrasında da burnunu yaptırdım. Şu an olduğundan bambaşka bir adam haline geldi ifadelerini kullandı. Ebru Şancı ayrıca futbolcu eşinin bütün anlatımlarına rağmen offside kuralını asla kafasının basmadığını ve ne olduğunu anlayamadığını söyledi. AlpaslanÖztürk'ün kendisinin giyimine de karıştığını vurgulayan Ebru Şancı, taytlı ve büstiyerli fotoğraflar koymasına izin verilmediğini ve spor yaparken video paylaşmasının yasak olduğunu da itiraf etti. Şancı sözlerini, "Zaten ben de artık 3 çocuklu biri olarak bana bir artısı olmadığı için bu tarz paylaşımlar yapmıyorum" dedi. Bu haftalık bizlerden bu kadar. Spor dünyasındaki en güncel magazin haberlerinden haberdar olmak için SporMag'i takipte kalın. Abone olun, beğenmeyi unutmayın, yorumlar yazın. Ne yapabiliyorsak lütfen yapalım. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.